Merhabalar, ben uzman doktor Meltem Günaydın. Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size sıkça karşılaştığımız dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hakkında bilgi vereceğim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yani DEHB, dikkat eksikliği, aşırı hareketlilik ve dürtüsellikle kendini gösteren nörogelişimsel bir bozukluktur. Bu tanının konulabilmesi için belirtilerin ev ve okul gibi en az iki farklı ortamda gözlenmesi gerekmektedir. Çocuklarda sıklıkla gördüğümüz belirtiler dikkat sürelerinin kısa olması, ders başında uzun oturamama, başladıkları işi bitirememe, verilen yönergeleri çabucak unutma, eşyalarını sık sık kaybetme, dağınık görünme, söz kesme, aşırı hareketli olma gibi belirtiler bizim en sık karşılaştığımız belirtilerdir. Ailelerin en çok merak ettikleri konu DEHB'li çocuklarına nasıl yaklaşmaları gerektiğidir. DEHB'li çocuklar ceza yerine olumlu davranışı pekiştirmeden daha çok fayda görürler. Örneğin küçük övgüler, çıkartmalar kullanmak, puanlama ve sonunda bunlarda uygulanabilir ödüller uygulamak bu çocukların motivasyonunu artırır. Aynı zamanda günlük yaşamda uyku, yemek, oyun ve ödev zamanlarını, saatlerini belirlemek, bunları bir plan çerçevesinde yapmak ve bu plana da uymak DEHB'li çocukların içsel düzenlemesine önemli katkıda bulunur. DEHB'li çocuklar ödev yaparken çevredeki uyaranların, dikkat dağıtıcı unsurların uzaklaştırılması, masanın sadeleştirilmesi ve molalarla da ödevin desteklenmesi önerdiğimiz davranışlar arasındadır. Tedavide evde ebeveynin, okulda öğretmenin işbirliğiyle beraber ilaçları kombine kullanmak en fayda gördüğümüz tedavi yöntemidir. Erken tanı ve doğru yöntemlerle desteklendiğinde DEHB'li çocuklar kendi potansiyellerini gösterebilirler. Unutmayın ki her beyin farklı çalışır. Önemli olan bu farklılıkları anlamak ve doğru yöntemlerle desteklemektir. Sağlıklı günlerle kalın.